Merhabalar. Petrol tarafında Suudi Arabistan ve Rusya'nın açıklamaları haftaya hareketli bir başlangıç gerçekleşmesini sağladı. Bir taraftan da 5 ve 6 Temmuz'da gerçekleşecek OPEC toplantısı merak ediliyor. OPEC toplantısı ile ilgili kısaca şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir değişiklik kotalarda en azından beklenmiyor. Zaten önemli kararlar açıklandı dün. Bunun dışında Suudi Arabistan'ın daha önce piyasaya bazı uyarıları olmuştu. Bununla birlikte üye ülkelere herhangi bir uyarıda bulunulacak mı? Veya işte satış pozisyonundakilere daha önceden üstü kapalı bir uyarıda bulunulmuştu. Yine benzer uyarılar da yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bunları takip ediyor olacağız. Ama bunun dışında genel olarak baktığımızda OPEC kotası ile ilgili dün Suudi Arabistan daha önce aldığı günlük 1 milyon varillik kesinti kararını Ağustos ayında da devam ettireceğini açıkladı. Rusya da buna destek olarak Ağustos ayında ihracatı günlük 500 bin varil kısacağını açıkladı ve petrol fiyatını bir miktar destekleme çabasını gösterdi. En azından Suudi Arabistan destekledi bu kez. Bununla birlikte şu an grafikte görüleceği gibi beyazla görülen çizgi OPEC kotasını, güncel kotasını gösteriyor ve turuncu çizgide Brent petrolü temsil ediyor. Bununla birlikte şu an için OPEC'teki şu son olarak gerçekleşen çabalara rağmen petrol fiyatının hala aşağılara doğru baskı gördüğünü söyleyebiliriz kısa vadeli hareketler haricinde. Bunda tabii hem arz hem talep kanadında ki başlıklar, birçok başlık etkisini hissettiriyor ama özellikle şu an için talep kanadında görülen en önemli faktörlerden birisi şu an Çin ve Çin tarafında 2022'nin son çeyreğinden bu yana sıfır vaka politikasından çıkış süreciyle küresel talebi, diğer ülkelerde zayıflayan talebi bir miktar telafi edip küresel ekonomiyi canlandırabileceği düşünülüyordu Çin'in. Ancak şu ana kadar bu beklenti gerçekleşmedi ve grafikte birçok göstergeyle Çin ekonomisine ilişkin yavaşlama görülebilir zaten ama burada enflasyonu tercih ettim. Enflasyondaki gerileme özellikle 2022 döneminden itibaren görülen gerileme güçlü bir korelasyona sahip petrol fiyatlarıyla. Tabii bu dediğim gibi tek gerekçe değil Çin petrol fiyatları üzerinde ama önemli göstergelerden birisi. Bunun dışında Çin'in dışında gelişmiş ekonomilerde merkez bankalarının sıkılaştırıcı para politikalarını devam ettirme çabası da ve bunu yılın sonuna kadar taşıma beklentisi de En azından talep kanadında ve bazı üretim kanadında da tabii ki üreticiler açısından da borçlanma maliyetleri açısından da bir miktar şu an için etkili oluyor piyasalarda. Fed tarafında Temmuz toplantısı için 25 baz puanlık faiz artırımı bekleniyor ve piyasa şu anda yılın sonuna kadar Temmuz ayı dışında da bir faiz arttırımı daha gerçekleşebileceği fikrine adapte olmaya çalışıyor. Daha önce Fed'in faiz arttırımlarına mola verdiği sürecin öncesinde Fed ve piyasa arasında oldukça büyük bir ayrışma vardı faiz arttırımı sayısı miktarı açısından. Bu kez piyasa daha uyumlu hareket ediyor gibi görünüyor. Ancak şahin Fed'e karşılık daha şahin bir Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası şu an için doların hareketini bir miktar kısıtlamış durumda. Ama genel olarak baktığımızda faiz politikaları da petrol tarafında baskı oluşturuyor diyebiliriz genel olarak. Arz kanadındaysa OPEC asıl riski oluşturmuyor. Bunu daha önce birçok kez bahsetmiştik. Özellikle ABD tarafında üretim artış beklentisi arz tarafını, arz kanadını tehdit ediyor. OPEC dışı üretim, ABD Enerji Bilgi Dairesi'nin yayınladığı kısa vadeli enerji görünüm raporundan bir görsel bu Nisan ayına ilişkin. Yeşille görülen kısım OPEC dışı üretimdeki artış tahminini gösteriyor. Ve burada 1.9 milyon varillik OPEC dışı üretimde bir artış beklenirken OPEC tarafında negatif ilerleme bekleniyor. Ancak negatif ilerleme 500 bin varilken burada bunun neredeyse 4 katı bir artış OPEC dışı üretimden bekleniyor. Bunun dışında da daha özele inecek olursak bundaki en büyük payın da ABD tarafından sağlanması bekleniyor ve ABD ekonomisinde, ABD petrol üretiminde 2019-2020 zirvelerinin, daha doğrusu 2019'un net olarak zirvelerinin tekrardan aşılması bekleniyor. Ki Rusya ve Suudi Arabistan'ın çabalarıyla dengelenen ve bir miktar yükselen petrol fiyatları da aslında ABD üreticisinin iştahını açıyor diyebiliriz şimdilik. ABD dışında baktığımızda OPEC dışı ülkelere burada en büyük katkıyı sağlaması beklenen ülke Brezilya. Tabii bunların beklentiler olduğunu da unutmamak gerekiyor ve bu beklentilerin karşılanıp karşılanmadığını da takip ediyor olacağız. Bunun dışında da şu an için teknik görünümlere baktığımızda ham petrol tarafında bu Rusya, Suudi Arabistan açıklamaları sonrası 71.50'ye kadar yükselip sonrasında geri çekildi. Kısa vadede 69.50-70 desteğini takip ediyor olacağız. Bu destek güncel kaldığı sürece yukarı yönlü görünüm hala ön planda olabilir. Brent petrol tarafında da aynı şekilde yine kazanımlar bir miktar geri verildi. Haber kaynaklı kazanımlar 74.50-75 desteği üzerinde yukarı yönlü görünüm var burada da. Ancak bu yukarı yönlü görünüm orta vadeye, uzun vadeye yayılamıyor hala. Özellikle ham petrol tarafında şu an için ortalamaları altında, genel olarak ortalamaları altında seyir var ve bir süredir 67-73 bandını takip ediyoruz. Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu band içerisinde karar alanı olarak takip ediyoruz burayı ama bu karar alanının da negatif bölgeye daha yatkın olduğunu söylemek gerekiyor şu an için, eğer kritik bir başlık gelmezse bununla ilgili. Onun dışında da 73 üzerinde gerçekleşecek günlük kapanışlarda düzeltme alanı bir miktar daha yukarı genişleyebilir. Brent petrol tarafındaysa aynı koşullar 72-77-50 bandı için geçerli olacak. Şu an için bu banttaki fiyatlamalarda da aşağı yönlü senaryo bir adım daha ön planda. Çünkü temel dinamikler bunu destekliyor şu an için. 77-50 üzerindeki kalıcılık ham petrolde olduğu gibi yine yukarı yönlü düzeltmeleri destekleyebilir, genişletebilir alanla ki burada da 77-50 sonrasında 80 ve 83 dolar seviyeleri takip edilebilir. Benim anlatacaklarım bunlar da herkese başarılı işlemler diliyorum.